Evet arkadaşlar, şimdi AKP'li giyimci Kazım şarküterinin hikayesini anlatıyoruz. Hem giyimci hem şarküteri efendim çalışır. Şimdi tabii ki bu arada AKP'li olmayanlar da karışır yani. O arada belirteyim yani. Evet. Kazım abi, evet canım. Kazım abi, şu adam CHP'liymiş, şunu bir yoldan çevirsek mi? Çevir çevir şunu güzel bir sokakta patakla, bir jiletle gitsin. Abi çok fena jiletledim var ya, çok kötü koktu. Dur ben onu çekeyim. Canım merhaba Mehmetciğim. Abi buyur abi, benim bugün jiletlediler diyorum, hastaneden yeni çıktım abi. Kim jiletledi bilmiyorum. Oğlum CHP'liler jiletlemişler. Onlar da jilet vardı. Jiletçi Kazım da vardı yanlarında. Aldık arkadaşlar tabii ki tam kendisi yapıyor. Ondan sonra Allah Allah abi doğru mu söylüyorsun? Ha. Sen bundan sonra gelip benden alsana, ben şarküterim de var, şeyim de var. Ben sana ucuz veririm. Seni bir de partiye yazalım, AKP'ye. AKP'ye mi abi? Yazalım abi. Evet, tamam abi. Ve AKP'ye yazdırır bunu. Mahsustan ucuz verir, mahsustan. 5 lira, 10 lira ucuz verir. Ama çocuk neye uğradığının farkına varmaz. Karısı gelir, karısını sıkıştırır, aha böyle yapar. Yapar. Ondan sonra bir öper. Kızın, çocuğun hem namusundan olur, hem de partisinden olur. <laughs> Ve Jiletçi Kazım aslında eski bir kabadayıdır arkadaşlar. Namı meşhurdur. Epey bir süre mafyada çalışmıştır. Evet. Jiletçi abi. Yeni bir tane daha kurban bulduk abi. İsmi Sultan'mış. Onu da al bakalım içeri. Onu da dövdünüz mü? Dövdük abi. 2 dakikada mortisman oldu. Hemen hesabını görün. Tamam, AKP'ye oy kazandıralım ki başkan sevinsin. Başkan bize para ver. Ve paraları götürdü arkadaşlar. Tabii Sultan'ı da öpmeyi unutmaz bu arada yani. Sultan'ı öpmeden durur mu? Kocasını da ayrıyeten öper. Tabii çocuklarını da ayrıyeten öper. Siz öpülüşün tekniğini anladınız yani. Bunlar da bu öpme tekniği olduk sürece sizler hiçbir zaman rahat duramazsınız CHP'ler. CHP'den ayrılır ayrılır gidersiniz yani. Anladınız mı? Halbuki partinizden size zarar gelmez. Evet. Jiletçi abi.
Şu Konyalı dönmüyor abi. Refah'a oy veriyormuş. Onu da bir döndürsek, onu da bir bıçaklayın bir arada. Deyin ki Refah bıçakları deyin. Ha öyle mi yapalım ha? Refah bıçakları de iki tane geçir. Ondan sonra karısını marısını getir. Hoşuma gitti. Biraz öpücük kondurayım. Nasıl söyleyemez korkudan. <laughs> Evet, Çilekçi Kazım'ın öyküsünü anladım. Tabii uydurulma öyküler ama gerçekleri de olabilir arkadaşlar. Dikkatli olun yani. Yani zaman çok bozuk arkadaşlar çünkü. Yani şu zamanda birçok şeyi hesap edemeyiz. Birçok şey başınıza gelebilir. Ben size örnekleme yaptım ki aklınızı başınıza alın. Dost dostunu satmasın. Kimse de CHP'den kopmasın. Parkadaki şeyler için. İnanın bana kabadayılardan çok zarar gelir. Kabadayı tip insan derler. Onların zararını bilemezsiniz. Bir gün size de zarar verirler. İşin ucu bir gün size dönmeden önce dikkat edin. Her yerden gelebilir bu zararlar. Her insanlardan. Bu parti parti yok. Çok sağ olun efendim. Allah'a emanet olun.